Kitap Kafe'nin bu bölümünde Berat Demirci'nin kaleme aldığı Beethoven'ın Gözleri isimli kitap ele alınıyor.
Bu benim e, üçüncü kitabım. Daha önce Turna ve Gayda Hançerimizdeki Harita yayınlanmıştı. Üçüncü kitapta öncekiler gibi adına deneme deniliyor ama ben deneme olsun diye yazmış değilim. Kendime özgü bir tarzım var. Bu tarza edebiyatçı arkadaşlar deneme dediler. Bunda da yine bütün gayretim geçmiş, gelecek ve bugün bağlamında bir şeyler söyleyebilmek, geçmişle geleceği bağlayabilmek, unutulanla o unutulanla gelecek arasındaki bağlantıyı sağlam kılabilmek için çaba gösteriyorum. Yine aynı şekilde mahalli olanla milli olanı, milli olanla evrensel olanı da aynı zamanda kavrayarak sadece mahalli bir çerçevede kalmamalı, milli bir çerçevede kalmamalı. Söyleyeceğimiz sözü, yazacağımız yazıyı evrensel bütünle de buluşturmalıyız düşüncesinden hareketle hayatın bizzat içerisinden, yaşadığımız problemlerin bizzat yaşantı olarak hangi safhalardan geçtiğinden hareketle bir şeyler söyleyebilmek çabasıydı. Sonra bunları yazıyorsunuz ve birikiyor. Sonra kitap haline geliyor. Bu da böyle gerçekleşti. Ötekiler gibi.
Türk müziği okullardan öğrenilmez, ancak geliştirilebilir. Türk olarak doğma ve bir Türk ailesinin evladı olarak yaşama işin başıdır. Halka inilmez, halktan çıkılır. Çıktığınız yer halk dışı bir ortamsa, indiğiniz yerde de halkı bulamazsınız diyen yazar, okura hayatı kucaklayan farklı kareleri düşündürerek gösteriyor.
Kitabın içeriği farklı zamanlarda, farklı dergilerde yayınlanan denemelerden oluşuyor. Bu denemelerin her birisi farklı konulardan bahsediyor ama bu farklı konular elbette bir yere geldiği zaman yine bir bütün teşkil ediyor. Bu bütün yine dediğim gibi şeyden, e, e, hayattan tamamen kopuk bir şey değil bu. Hani bir edebiyatçının muhayyilesini çalıştırarak ortaya koyduğu herhangi bir şey değil. Muhayyile de mutlaka işin boyutunda. Ama bizzat hayatta yaşananla alakalı bir tarafını ortaya koymak istiyoruz. Kitaba adını veren e, Beethoven'ın Gözleri mesela, denemenin ismi, bir denemenin ismidir. Beethoven'ın Gözlerinde şundan bahsettik yine aynı şekilde. Aynı mantığı, aynı usul önemli benim yazdığım yazılarda. Aynı usulü takip ettik. Çok sesli müzik ve Türk müziği, makam müziği bağlamında Türkiye'de seksen senedir, yüz senedir tartışılan bir konuyu birçok boyutuyla, hem halk müziği boyutuyla, hem sanat müziği boyutuyla, hem klasik müzik boyutuyla, hem de batı müziğiyle karşılaştırarak anlatmaya çalıştık ve yine aynı şekilde okuyucuya, hatta belki bir anlamda dinleyiciye bile sayılır çünkü konuşur gibi yazan bir adamım. Bir anlamda dinleyiciye kulağına bir şeyler söyleyebilmeye çalıştık. Umulur ki gelecekte bu sözlerin bir aksi olur. Birisi bunları dinler, bu yazıları okur, buradan hareketle yeni sentezlere ulaşır, yeni düşüncelere ulaşır düşüncesiyle. İstisnasız her yazıda böyle bir kaygı vardır.
Berat Demirci bu kitabında bir yandan güncel olana değinirken bir yandan da okuru üslubun zirvesine taşıyor ve zihne farklı dünyalarla engin ufuklar açıyor.
Kitabın okuyucuya, kitapları değil de ben can, canlı olarak kendim mesaj vereyim. Alışkanlık haline getirilmesi gerektiğini düşündüğüm bir şey var. O da daima bir hadiseyi, bir olguyu, bir olayı düşünürken daima geçmiş, bugünle gelecek çerçevesinde düşünmek gerektiği, zaman boyutunda bu böyle. İkincisi de sadece mahalli, sadece milli, sadece evrensel boyutuyla değil, mahallilik bizim kimliğimizin önemli bir parçasıdır. Millilik yine bizim kimliğimizin çok çok önemli bir parçasıdır. Evrensellik yine kimliğimizin çok önemli bir parçasıdır. Bu üç ayrı şeyi birbiriyle barıştırarak, karıştırarak, kaynaştırarak yola devam etmelerini isterim. Benim yazılarda gösterdiğim çaba da bundan ibaret.
Deneme ustası Berat Demirci'nin kaleminden çıkan Beethoven'ın Gözleri, Ferfir Yayıncılık tarafından yüz yirmi beş sayfa olarak kitap evlerindeki yerini aldı.
Üç ayda bir çıkan edebiyat dergisi Az Edebiyat, altıncı sayısıyla okurlarının karşısına çıkıyor. Dergide şiir, düz yazı örnekleri ve Ali Çolak'la yapılan bir de söyleşi yer alıyor. Şiirler bölümünde Hüseyin Kaya, Mehmet Aycı, Ali Emre ve daha birçok şairin çalışmaları yer alıyor. Geçmiş zaman olur ki, hayali değmez hiçbir şey yazısıyla Mithat Tanrıkulu derginin sayfalarında okura ulaşıyor. Sorumlu Yazı İşleri Müdürlüğü'nü Kemalettin Bal'ın yapmış olduğu Az Edebiyat dergisinin altıncı sayısı elli altı sayfa. Ayşegül Genç'in bugüne kadar Genç Dergi'de yayınlanan yazılarını bir araya getiren Metropol Bedevisi isimli bu kitabı, okuyucunun zihninde ve kalbinde tarifsiz bir tat bırakıyor. Bana ne çok gelgitler var hayatında diyorsun. Tut ki biraz hacirim, hayat denen çölde say ediyorum sözleriyle kitabına başlayan Ayşegül Genç, ömrü say ederek geçenlere adıyor bu kitabı. Erkam Yayınlarından çıkan kitap yüz kırk üç sayfa. John Grisham bu kitabında Mississippi'de Ford ilçesinin küçük kasabalarında geçen altı öyküyü okurun beğenisine sunuyor. Kitapta kan bağışlamak için büyük kente giden üç delikanlının başından geçenler, bir telefonla bütün hayatı ve hayata bakışı değişen kasaba avukatı, dava kazanmakla adaletin yerine gelmesinin aynı şeyler olmadığını acı biçimde öğrenen bir başka avukat, bir huzurevi çalışanının serüveni ve AIDS hastası beyaz genç bir erkekle yaşlı bir siyahi kadının dostluğu konu alınıyor. Okuyucu, Sakin Cennet'in öykülerinde acı tatlı, düşündürücü, gülümsetici yönleriyle küçük kasaba hayatının anlamlı ayrıntılarına tanık oluyor. Remzi Kitabevi'nden çıkan kitap iki yüz elli dört sayfa. Başka Dünyalar Mümkün, bilim kurgu, ütopyalar ve siyaset üzerine dünyaca ünlü bilim kurgu yazarları ve edebiyat eleştirmenlerinin kaleme aldığı makaleleri bir araya getiriyor. Kitapta, bilim kurgunun tanımlanması, ütopyalar ve ütopyacılık, Philip Dick'in dünyası ve bin dokuz yüz seksen sonrası çağdaş bilim kurgu ve siberpunk başlıklı dört makale yer alıyor. Ayrıca Türkiye'de ve Amerika'da yayınlanan bilim kurgu dergileri üzerine tanıtıcı yazılardan oluşan iki kısa değerlendirme mercek altına alınıyor. Varlık Yayınlarından Murat Güney imzası taşıyan kitap iki yüz kırk sekiz sayfa. Ölüme meydan okumayı, ölümden korkmamayı, ölümü ölümsüzlük bilmeyi yeniden yaşayacağım ve tadacağım.
Şarjörünü takmadığı silahın kurma kolunu birkaç defa çekip bıraktı. Şakırtılar çıkaran mekanik ses, saat tıkırtısı gibi ahenkle kulaklarına doldu. Bilal tahrip kalıbını tutuşturmuş ve tekrar ayağa kalkmıştı. İşte yüz yüze, göz gözeydiler. Ve işte makineli tüfeğin ağzı Bilal'in göğsündeydi. Havaya kalkan sağ kolu tahrip kalıbını olanca hızıyla fırlattı. Kalıp hedefine bir kuş olup uçtu. Bilal'in korkuyla geçen yaşam mücadelesini konu alan Güllerin Vedası, Özgün Kitabevi'nden yüz kırk üç sayfa olarak okuyucuyla buluştu. Bilir bilmezler, bilgisizliklerinden ve bönlüklerinden kaynaklanan sınırsız bir gözü peklilikle her konuya el atan iki arkadaştır. Görünüşleri gibi tutumları ve tutkularıyla da gülünçtürler. Ama gülünçlükleri biraz da ele aldıkları yapıtların, karşılaştıkları kişi ve durumların gülünçlüğünden ileri gelir. Gerçekten de Flaubert onların serüveninde döneminin bilimini, felsefesini, edebiyatını, politikasını gülünç düşürmeyi amaçlar. Kitabını yazmaya hazırlandığı günlerde en sonunda hıncımı dile getirecek, kinimi kusacak, saframı dökecek, öfkemi fışkırtacağım demesi bundandır.